Arkadaşlar e, mutfağıma hoş geldiniz. Bundan sonra konuşmalara böyle başlayacağım. Size lokanta usulü zeytinyağlı güzel bir biber dolma yapacağım. Hem malzeme tanıtıyoruz hem de dolmalarımızı yapmaya başlıyoruz. İşimize pirinci ıslayarak başlıyoruz. Bir buçuk su bardağı pirincimiz var burada. Üzerini geçecek kadar bir soğuk su veriyoruz. E, bu tür yemeklerde, pilavlarda soğuk su çok önemli. Kesinlikle sıcak su vermeyin. Sıcak su yumuşatır, suya doyurur. Sonra pilavımız kötü çıkar. Şöyle biberin saplısını da seçeyim de mahcup olmayın. Parmağımızla basarak biberlerimizi kırma işlemine başlıyoruz. Biberlerimizi bir hazırlayalım. Biberimizin sap kısmı yoksa hemen şöyle baş parmağımızla kenarlarından bastırırız. Yırtmadan tam bir kopartma işlemini yaparız. Ondan sonra çatal yardımıyla biberimizin içinden çekeriz. Bize bir kolaylık sağlar. İster bu sapları kapak olarak kullanırız, istersek domatesten e, kapak yaparız. Biberlerimizin içini kontrol edeceğiz. Bir soğuk suyun içine alıyoruz. Bu yemek bol soğanı sever. Ne kadar pirinç kullandıysak o kadar soğan kullanmamız lazım. Diyelim ki bir kilo pirinç kullandık. Emin olun bir kilo da soğan kullanmamız lazım. Soğanımızı çok ince doğrayacağız. Soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Yarım fincan zeytinyağı boşaltıyoruz. Bu yemek zeytinyağlı olduğu için zeytinyağı biraz bol kullanmamız gerekiyor. İçine de daha sonra iki yemek kaşığı normal sıvı yağ ilave ediyoruz. Bunda yağımızı fazla ısıtmayacağız. Zeytinyağımızı yakmayacağız. Hafiften ısınmaya başladı. Soğanını atıyoruz. Ne kadar bol soğan kullandığımı görüyorsunuz. Çam fıstığı kullanmadım. Fiyatı biraz pahalı olduğundan dolayı yerine ne yapacağım? Kuş üzümünü biraz fazla katacağım. Soğanımız tam kavruldu. Şöyle bir bakın, altın sarısı gibi oldu rengi. Pirincimizi ilave ediyoruz. Pirincimizi tekrar ne yaptık? Isladıktan sonra soğuk suyla yıkadık. Kenarda suyunu çekmesini bekledik. Şimdi bunun kavrulma aşamasını da göstereceğim. Tam bir araya toplandığı anda pirincimiz kavrulmuş demektir. Şöyle bakın, karıştırmakta zorlanıyorum. Anlatmaya çalıştığım buydu. Bir araya toplandıktan sonra karıştırmakta da zorlanırız. Bu ne demektir? Pilavımız oldu. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki çay kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Tepeleme bir çay kaşığı tarçın katıyoruz. Bunda yeni bahar şart değil. Yarım çay kaşığı da yeni bahar. Tekrar şöyle bir daha karıştıralım. Kuş üzümlerini ısladık, yıkadık. Ee, onları getirelim. Yarım fincan kuş üzümü. Bir su ayarına çok dikkat edin. Ee, az önce söylemiştim, tam kavrulma olduktan sonra pilav kendini bırakır diye. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dediğim kare kare çıkıyor. Kavruldu, yapıştı, daha sonra dağıldı. Burada ne vardı? Bir buçuk su bardağı pirinç vardı. Bir buçuk su bardağı pirince bir buçuk su bardağı kaynamış su koyuyoruz.
Tabi bu su buna haliyle az gelecek. Daha sonra dolmalar yapıldıktan sonra asıl su ayarını göstereceğim. Önce bir kaynatacağız. Kaynatmazsak buhar üstüne vermez. Dibine çöker. İstediğimiz gibi bir netice elde edemeyiz. Buharın mutlak surette içinde dönüyor olması lazım. Kapağı kapatıyoruz. Altını kuş gözü yapıyoruz. Ortalama on dakika. Pilavımız göz göz olmaya başladı. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Bu şekilde ortalama şöyle bir beş dakika dinlendireceğiz. Tepsimize bir dökelim. Hafiften bir soğumasını bekleyeceğiz. Bir tutam dereotu. Bir tutam maydanoz. Bu tarifler ev tarifi değil. Orijinal lokanta, restoran, otel tarifleri. Bir tane karasını dahi kaçırmayın. Ben bunu çiğden de yaparım. Çiğden yaptığım zaman e, lezzet olarak da istediğimiz lezzeti bulamayız. O zaman benim tarif vermemin hiçbir manası kalmaz. Buna herhangi bir baharat atmıyoruz. Temelinden baharat verdiğimiz için şöyle bir buçuk tatlı kaşığı nane atıyoruz. Kuru nane. Bunu bir karıştıracağız. Sıra geldi biberleri doldurmaya. Dereotumuzun saplarını bir çıkartalım. Maydanozla dereotunun sapları, işe yaramayan yerleri. Bir tane tabağımızı tenceremizin dibine ters çevirelim. Bu zeytinyağlı olduğundan dolayı olması gerekiyor. Sapları içine şöyle bir dökelim. Pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Üstte kalmış, altta kalmış. Bunun hesabı var. Suyu az katarsan buharda pişmiş gibi pişirirsin. Tabağın altında kalan su buharlanma yapar. Buharda pişme tekniği olur. Hemen içimizi dolduruyoruz. Çok fazla bastırmayacağız. İçinde pilav da şişecek. Şöyle hafiften bir domatesle kapak yapacağız. Tenceremizin dibine dizmeye başladık. Şöyle bir daha gösterelim. Elimizle sadece içine boşaltacağız. Bastırma yapmayacağız. Domatesle şöyle bir yiteriz. Hemen son biberimizi de dolduralım. Domatesi saymamışız. iki tane fazla kesmişiz. Şöyle araya bir yerleştirelim. Sıra geldi su ayarlamasına. Pilavı yaparken bir buçuk su bardağı su vermiştik. Artık bunda fazla su kullanmayacağız. Şöyle kenarından bir su bardağı daha su vereceğiz. Bir kontrol edeceğiz.
Suyu dibinde görebileceğiz. Tabağın üstüne çıkmış olacak. Biberlerin üstüne değil, sadece tabağın üstüne çıkmış olacak. Evet, suyumuz görünüyor. Bu yeterli. Hafif hafif kaynayarak ne yapacak? Buharlanacak. Buhar ile pişmiş olacak. Az bir de şeker ilave ediyoruz. Burada yağ kıyacağız. Yarım fincan daha zeytinyağı boşalttım. Üstüne bir kapak kapatıyorum şöyle. Bir de bastırıyorum hafiften. Altını yaktık. Biraz yüksek ateşte kaynamaya başlayınca altını kısacağız. Gelen sesleri görüyorsunuz. Kenardan da suları atıyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Kuş gözü dediğimiz derecede için için yavaş yavaş buharıyla pişiriyoruz. Eğer kapağınız iyi değilse üzerine streç veya folyoyu koyduktan sonra tekrar kapağı kapatabilirsiniz. Bunda amaç hava aldırmamak. Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğumuz su sizi yanıltmasın. Çatalı basacağız. Çatala takılma yoksa pişmiş demektir. Altını kapatıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı kesinlikle en az beş dakika açmayalım. Buharı dışarı değil, içeri yemeğin içine çeksin. Dolmamız daha yumuşak, daha lezzetli olur. Aslında daha buhar çıkıyor. Ee, bunun biraz daha dinlenmesi lazım. Ne kadar dinlenirse o kadar yemek güzel olur. Tam bu aşamadayken tencerenin dibini göstereyim. Çatalla şöyle almaya başlayalım. Tabi tencerenin dibinde olan zeytinyağını mutlaka değerlendireceğiz. Süzüp biberlerimizin üzerine dökeceğiz. Yemeğin en lezzetli yeri bunu da hiç etmeyeceğiz. Allah adamı taş eder bunu hiç edirsek. Şöyle zeytinyağından da üstüne bir gezdirelim. Orijinal lokanta usulü zeytinyağlı biber dolmamız bu. Elimden geldiği kadar yemekleri basit indirmeye çalışıyorum. İnşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. YouTube Ahmet Şef'te Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.